Değerli konuklar, İlke Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Nihat Erdoğmuş ile değişime dair yayınlamış olduğu görüş yazısı hakkında konuşacağız. Nihat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bedrettin Beyciğim. Teşekkür ederim bu davet için.
Ee, idrak ettiğimiz Ramazan ayının bütün insanlığa sıhhat ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Malum üzere Ramazan ayı akleden, fikreden, şükreden, sabreden insanlar için bir hidayet vesilesidir. Hep birlikte istifade etmemizi dileyerek e, ilk, ilk soruma geçmek istiyorum. E, yayınlamış olduğunuz e, yazınızda değişim şart ama yapabilir miyiz diyorsunuz. Normal zamanlarda uzattığımız iş koşturmasından dolayı, e, yoğunluğumuzdan dolayı durup bakamadığımız, ertelediğimiz değişim süreçlerinin artık bu dönemde elzem olduğundan bahsediyorsunuz. Bunlar ne gibi değişimler? Bunları bizimle paylaşır mısınız?
Peki, teşekkür ederim. Ee, ben de e, Ramazan'ın tüm e, izleyicilere, İGİAD üyelerine, ülkemize insanlığa hayırlar getirmesi diliyorum. E, bu zor günlerde de kurtuluşa vesile olmasını temenni ediyorum. E, tüm insanlık için de bunu diliyorum e, açıkçası. Şimdi e, ilke olarak biz bir dizi görüş yazısı bu süreçte hazırlıyoruz. Çok uzun olmayan ama bir bakış ortaya koymaya çalışan. Bu e, benim ele aldığım yazıda da değişime hazır bulunuş üzerinde durmuştuk. Ya oradaki kalkış noktası şuydu. Bugün karşı karşıya kaldığımız e, Covid on dokuz e, mutlaka e, öngörülemedi ama e, bugün sonuçları itibariyle karşı karşıya kalan tabloyu tartışırken bazı değişimler geliyordu, işaretleri vardı. E, bence Covid bunu hızlandırdı e, ve e, daha erken bir şekilde bir kısmını karşı, bir kısmıyla karşı karşıya kalmamızı sağladı. Özellikle teknoloji alanında falan bu çok e, barizli geliyordu yapısal olarak. Ama bir başka şey daha oldu. Belki de e, gündelik koşturmacı içinde görmediğimiz, ihmal ettiğimiz, görmek istemediğimiz belki de kişiler olarak, kurumlar olarak, medya olarak, ülkeler olarak pek çok sorunla belki yüzleşmeye de birazcık vesile oldu. Tam ben o sonucun çıktığını düşünmüyorum. Yani dünyanın pek çok yerinde açlık vardı. İzole hayatın ne anlama geldiği, ne bileyim savaş altında yaşamanın kapalı mekan ne anlama geldiğini tam kavrayamasak da belki onları biraz görmek için vesile e, olduğunu, olabileceğini düşünüyorum. Belki onları biraz bir daha fark etmemizi sağladı. Bir de tabii şu var, e, koronavirüs e, dediğim gibi hızlandırdı ama dünyada devam eden ticaret savaşları, güç mücadeleleri, insanlığın özellikle güç sahibi ülkelerin birikimlerini nerelere kanalize ettiğini de sorgulama imkanı doğurdu. Yani savunma sanayine, silah sanayine bu kadar kaynak ayıran bu ülkeler çok temel meseleleri aslında Kaynak da çok fazla ayırmadıklarını görüyoruz. Özellikle de ülkeleriyle ilgili vatandaşlık son derece hazırlıksız olduklarını da ortaya görmeye başladık. Sağlık gibi çok temel bir alanda hem geç kavranıldı olan biten hem de çok geç reaksiyon verildi. Kapasiteleri yetersiz kaldı. Dolayısıyla bu kadar birikim ve güç, bu kadar e, bilgiye sahip ülkelerin bu hazırlıksızlığı açıkçası e, nerede olduğumuzu, nereye gittiğimizi hem bizler hem o ülkenin vatandaşı bakımından ciddi sorgulattırmaya başladı. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz, bir sürü şeyden bahsedebiliriz ama insani olarak, gelir dağılımı olarak çok sorunlu pek çok alanı gözden kaçırdık. Birazcık o konuda duyarlılığımızı arttıracak sonuçlar çıktı diye düşünüyorum ama daha da fazla etki oluşturması lazımdı. Yine güç sahibi ülkeler nelerle meşgul olduğu, gündem ne olduğunu, aslında insanlığın daha ikinci planda kaldığını gördük. Çevre konusu, sağlık konusunda. Bir de kapasite yetersizliği bize bunları gösterdi. Yine kişisel hayatlarımızda da şunu fark ettik. Hep başkalarının üzerine odaklanmamak gerektiğini düşünüyorum bu süreçlerde. Bireysel olarak niçin bu kadar koşturuyoruz, nereye koşuyoruz, bu koşturmanın anlamı nedir? Yine çalışma ortamında, iş dünyasında, şirketlerimizde nereye koşuyoruz? Çok bazen düşünüp oturup düşünmeye vaktimiz yoktu. Bu vesileyle biraz daha bunları düşünme, biraz daha bunlar üzerine kafa yorma imkanı doğurdu. Bu kafa yorma hem yapılan işin insaniliği, sıhhati böyle mi çalışmak gerekir diye sorgulamak anlamında hem de teknik olarak da işlerimiz başka türlü olabilir mi sorgulamak anlamında da ben önemli mesajlar getirdiğini düşünüyorum. E, yazıda da bahsetmiştim. E, yani gidişat sıhhatli değildi, hayat sıhhatli gitmiyordu. Bu anlamda korona bunu tetikledi. Bunu görmek adına bir testten geçiyoruz şu anda. Ve ilk zamanlarda biraz işaretlerini aldık, biraz sorgulamaya başladık. Bakalım zaman ilerledikçe tekrar bunu da kanıksayıp eski alışkanlıklara mı döneceğiz? İnşallah öyle olmaz diye umuyorum ben. Ciddi bir ikaz var. Yani bir de şu mesajı da kaçırmamak gerekiyor. İnsanlık bu kadar teknolojik birikimiyle, bilgi birikimine rağmen aslında bazen çok küçük bir virüs karşısında çaresiz kaldığını da bu süreçte gördü. O yüzden insan aklının, gücünün sınırları anlamında da bir testten geçiyoruz. Dolayısıyla aşırı genelleme yapmadan, komplo teorilerine gitmeden ya da tek boyutlu açıklama yapmak yerine birden çok boyut bize şunu gösterdi. İnsanlığın bu kadar ilerlemesi, mesafe katması rağmen hala gücün yetmediği ya da kapasite sınırları, aklının sınırları olduğunu, yine insanın kendi önceliklerini öne çıkarıp başka insanları ihmal ettiği pek çok şey görmeye başladık. Hasılı yakınımızda her gün aslında ne kadar kolay ve basit olan pek çok şeyi bu korona günleri dolayı yapamayınca aslında neler ihmal ettiğimizi gördük. Tokalaşmak, sarılmak, sıradan şeyler. Yani tenezzül etmediğimiz, çok doğru bir kelime değil ama pek çok şeyin bugün ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Dolayısıyla e, özeti şu, hayat e, bir testten geçiyor korona dolayısıyla. Daha bitmiş değil test. Hem e, bu test iyi değerlendirebilirsek e, ne yaptığımızı sorgulamak önemli imkanlar sunacak. Ama e, insanoğlu bazen de kanıksayabiliyor. O noktaya gelmeden e, ben bu testten e, çıkan mesajı doğru anlamanın e, Önemli olduğunu düşünüyorum. Kişisel düzeyde, ülke düzeyinde, şirketler düzeyinde hepimize mesajlar var diye düşünüyorum.
Eyvallah. Yani Covid on dokuz bir e, sağlık sorunu olarak ortaya çıktı ama aslında e, bütün bir hayatımızı topyekün, bütün sistemleri sorgulamamızı, sistemlerin e, sizin tabirinizle sıhhatini e, sorgulamanın e, vaktidir diyorsunuz. E, ben bu e, meyanda e, şirketlerimizin de e, yapamadığı, e, değişimi uygulayamadığı e, şeylere fırsat bulduğunu e, düşünüyorum. E, birçok şeyi öteledik malum. E, yeniliklere ayak uydurmaktan, e, işte e, ne iş yapıyorum, hangi işi yapıyorum ya da doğru mu yapıyorum diye e, bakamıyorduk yoğunluğumuzda. E, şimdi e, elimizi e, başımızı elimizin <laughs> arasına koyup e, ben bu işi daha iyi nasıl yaparıma e, insanlar e, eğilip fırsat bulacaklar. E, bu konuda da diyecekleriniz varsa, yani ben e, yapamadığımız o e, şirket e, SWOT analizlerini hem şirket bazlı hem e, bireysel bazlı yapabileceğimiz nice vakitler e, yakaladık. Bunu değerlendirmek için önemli bir vakit olduğunu düşünüyorum. E, siz de e, Müslüman iş dünyasına yönelik e, çevreniz var malum. Bu pandemi günlerinde e, yeni normali arama serüveni diye bir e, söylem çıktı. Yeni e, normal. Yani bizim yaşadığımız sanki normal e, değil, e, yeni bir normal e, hayat varmış. Bunu e, test ediyoruz. Bunu e, buna alışmaya çalışıyoruz. Bu e, serüvene e, biraz geçebilir miyiz? E, nasıl bir e, hayatı e, deneyimliyoruz şu anda? Nasıl bir e, gelecekle e, muhatap oluyoruz? E, malum Ramazan ayına da girdik. E, burada e, iş dünyamıza e, bir yolculuk yapmak e, gerekiyor. E, yerinde bir tabir olursa e, ruhi bir e, arınma e, olarak kişisel e, SWOT analizlerimizi de e, yapmak adına e, sizin de e, psikoloji formasyonunuz olması hasebiyle e, bunları da katarak e, bize bir e, açıklamalarda bulunabilir misiniz?
Peki Bedrettin Bey, üç tane konu var bence. Çok e, başlık var ama sorunun içinde üç tane konu var. Onları unutmadan açmaya çalışayım. E, eksik kalırsa lütfen hatırlatın. Birinci taraf tabii bu hazır bulunuşla alakalı. E, öyle bakıyorum. İkincisi ne kadar yapabiliriz? İş dünyası bu konuda neler yapmalı, ne kadar yapılabilir? Bir de son olarak Ramazan dolayısıyla bireysel olarak e, neler yapılabilir? Ruhi arınmak anlamında, e, bu günleri değerlendirmek anlamında diye anladım ben. Birinci kısımla ilgili şunu söyleyeyim, değişim hazır bulunuşla ilgili. Şimdi değişimin imkana dönüşmesi bence ne kadar hazır olduğumuzla alakalı. Ee, yazıda da bahsetmiştim, değişim hazır olanları sever diye. Ee, yani pek çok imkan çıkacak ama bu imkanları değerlendirebilecek altyapı e, imkanı kendisi kadar önemli. Bu açıdan baktığımız zaman hazır olanlar kadar bu süreci çok hazırlıksız yakalanan kişiler de var. Siz de vaktin altını çizdiniz. Vakit çok bollaştı ama tek vakit değil ihtiyacımız olan şey. Açıkçası yapısal olarak e, çok sayıda e, ailemizin içinde de, şirketlerimizde de, ülke olarak da, uluslararası kuruluşlar olarak da yapmamız gereken şeyler var. Sadece vakitle alakalı değil. Bu insan kaynağı niteliğiyle de alakalı, fiziksel kaynaklarla, mali kaynaklarla da alakalı olacak. Dolayısıyla bir kere bu hazır bulunuş, hazır oluşla ilgili gerçekçi bir muhasebeye ihtiyaç var. Dediğim gibi Covid hızlandırdı bu süreçleri, ani yakaladı, değişime bizi zorluyor. Bazıları zaten bu değişim bir kısmına hazırdı. Bununla ilgili uzun yıllar çalışma sürdürüyorlardı. Onlara daha fazla imkan doğacak. Bu şirketse şirket, ülke ise ülke ya da bireyse birey. Ama e, daha fazla bence e, sorun yaşayacak olanlar bu konuları çok gündemine alamamış değişik gerekçelerle, ölçeği dolayısıyla, başka meşguliyetler dolayısıyla insanlar çok daha fazla zor geçeceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla değişime hazır bulunuş meselesi benim için çok kritik. Bu anlamda bir oturup kendimizi masaya yatırmamız lazım. Birey, şirket, ülke olarak. Nerelerde, hangi noktalarda yapılması gereken şeylerde boşluk vardı, eksik vardı. Hızla buraların kapatılması lazım. Tabii bu hız e, yapısal olunca biraz daha zaman gerekiyor. Orada da telaşa kapılmaya gerek yok. Hızlı olmak lazım ama gereğini de yapmak gerekiyor. Bir taraf bu. İkinci bir tarafı tabii bu eksiklik sadece fiziksel ve gerçeklikle ilgili olmayabilir. Bazen kişilerin algılaması, vatandaşın algılaması, çalışanın algılaması burada önemli. Benim burada gördüğüm ve bu konular çalışılırken değişimle ilgili en fazla dikkat edilen şey, muhataplarımızın zihninde bu değişim gerekli mi soru sıkça sorulur bir şeyin değişmesinden önce. Sonra da ikinci soru gelir, peki bu değişim biz yapabilir miyiz? Şimdi birinci kısımda işimiz kolay. Yani değişim gerekli olduğu konusunda neredeyse herkes hemfikir. Bu çok bariz hale geldi. Eskiden anlatmak zordu. Şunlar yapılması gerekir ama bugün daha kolay. Fakat ikinci kısım e, biraz sorunlu. Yani değişimi yapabilme konusundaki kapasite ne kadar yeterli? Burada sorunlar var. Birey düzeyinde, şirket düzeyinde, ülke düzeyinde, uluslararası düzeyde. İkincisi de yapabilme kapasitesi olsa bile bunu yapacak insanlara, yöneticilere, patronlara, e, siyasetçiye, uluslararası kuruluşların tepesindeki kişilere ne kadar güven var? E son bir, bir buçuk ay gözlemlediğimiz zaman e, aslında pek çok ülkede ciddi bir güven sorunu da ortaya çıktı. Yani hazırlıksız olma, kapasitenin yetersizliği anlamında. Şimdi böyle bir ortamda değişim gerekli ama bu güven oluşturulamadığı zaman daha fazla endişe, daha fazla kaygıya da götürecek diye ben endişeliyim insanları. Ama güven oluşturulabilirse de tamam bu sorunu yaşadık fakat biz buradan çıkabiliriz. E, güveni çok daha fazla oluşacak.
Benim gördüğüm bu anlamda her birimizin bir taraftan kapasitemizi geliştirmek, buna uygun hale getirmek lazım. Bir taraftan da bu anlamda e, güven tesis etmeye ihtiyaç var. Bu açıdan baktığımız zaman hazır olmak anlamında hızla dönüp e, gelmekte olan e, gelişmeler vardı. E, bunlar görünüyordu. Buralarda neyimiz eksik? Bir taraftan buna bakmak lazım. Bir. İkinci olarak insani olarak, sosyal e, paylaşım olarak insanlığın yaşadığı sorunlar vardı. Bu e, anlamda da hayatın sadece e, ticaret, para kazanmak olmadığını, bu tarafının e, ihmal edildiğini hızla e, dikkate alıp, çevre kirliliği vesaire, bunlar dikkat alarak o tarafa da emek harcamak gerektiğini düşünmek gerekiyor. Sadece e, para, kazanç değil, hayat ve insanlık, e, sosyal yön dikkat alacak çabalara ihtiyaç var. E, dolayısıyla bir kere bunu bir kenara koyalım. Bireysel düzeye geldiğimiz zaman, e, Ramazan'da dikkat alarak neler yapılabilir diye baktığımız zaman, Covid olsa da olmasa da Ramazan zaten bir tefekkür ayı, muhasebe ayı. Bu anlamda e, bunu yapmamız gerekir. Ne kadar yapılabiliyor başka bir sorudur ama e, ya görüyoruz ki e, hayat e, bir taraftan uzun görünüyor, bir taraftan da bazen hiç ummadığımız zamanda kuşatıp pek çok imkanın elimize gitmesine e, gitmesi sonucu ortaya çıkabiliyor. Yani erteliyoruz, erteliyoruz, e, kişisel hayatlarımızla ilgili pek çok konuyla ilgili. Bu vesileyle koronavirüs de inşallah buna vesile olur diye düşünüyorum. Bir daha belki hayatımızı bütüncül olarak e, ne yapmaya çalışıyoruz, neden bunları yapıyoruz, böyle mi olması lazımdı, nereye doğru gidiyoruz, bu benim yaşamak istediğim hayat mı, kime ne faydam var, etrafımdaki insanlar, ülkem için, insanlık için ne işe yarıyor bu yaptıklarımı daha fazla sorgulamaya ben vesile olması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, bulunduğumuz çağın şöyle bir güçlüğü de var. Aramıza o kadar bu sorgulamaları engelleyen e, araçlar girdi ki, özellikle bu iletişim e, araçları, e, ben bakışım çok e, negatif değil. Bir araç bu sonuçta. Çok şey katıyor. Bu eleştirdiğimiz teknoloji bugün belki en çok kullandığımız, pek çok şeyi kolaylaştıran bir araç haline de geldi. Doğru konumlandırmak lazım. Fakat bu araçlar bu sorgulamaların önünde eğer araç olarak kullanmak yerine tüm zamanımızda ciddi bir engel oluşturmaya da başladı. Ve gözlemim e, bu araçlar eskiden ilk günlerde biraz daha özellikle korona dolayısıyla daha fazla e, sorgulama falan varken şimdi tüm zamanlarımız eskiden çok daha fazla dolmaya başladı. Ben bunu bir risk olarak görüyorum. Yani eve kapanmış olmak bu e, tefekkürü getirmiyor otomatik olarak. Orada bir iradeye ihtiyaç var. E, tefekkür demek e, biraz kendiyle baş başa kalması demek, insanın irade ortaya koymak demek. Buna niyetli olmak demek. Maalesef çeldiriciler çok fazla, bu anlamda bir daha bir hamle yapmak kişisel olarak Ramazan vesilesi ihtiyacımız var ve bu aradaki araçları e, kullanış biçimi zaman doğru ayarlayarak iç dünyamıza bir daha dönüp niçin varız, biraz varoluş, bunu anlamlandırma, anlamlı hale getirme.
E, dünyaya gelişimizin gayesi nedir? E, Allah'a kulluk ama dünyayı imar etmek sorumluluğumuz da var. Bir taraftan kendimiz, kendi iş dünyamızı yolculuk ama bir taraftan da çevremiz insanlığa ne katarız diye de imar konusunda çabaya ihtiyaç var. Bu imarın konusu mesleki olabilir, değişik konularda olabilir. Neyse iyi bildiğimiz konu. Ben biliyorum ki e, Peygamberimizin hadisi e, bana çok önemli geliyor bugünlerde. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Ya sadece kendi evimizin içindeki kurduğumuz düzen ya da oradaki rahatımız değil, insanlığın e, rahatı demeyeyim ama e, sağlığı, sıhhat için de kafa yormaya ihtiyaç var. Ama öncelik birey olarak kendi iş dünyamıza e, neyiz, neyiz, ne yapmak istiyoruz? Buraya daha fazla yoğunlaşma günleri. Ama insanları ve diğer kişileri de unutmadan, insanlığa katkı sağ, çabalar unutmadan, ihmal etmeden diyorum.
Teşekkür ederiz bilgilendirmeleriniz için. Ee, Müslümanlar e, hasbidir e, ama hesabidir de. E, manevi e, hesabımızı bu ay iyi yapmamız gerek. E, İbrahim Ethem e, dostumuz e, bugünkü yazısında e, bir e, şeyden bahsetmiş. E, temel e, dört e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme e, dört işlemden bahsetmiş. Bunu manevi e, hesaba e, vurmuş. Şöyle ki, aynı zamanda Ramazan manevi bir hesap ayıdır. Ramazan iyiliği, ihsanı, fazileti ve sevabı toplama, acıyı, hüznü, elem ve kederi bölme, kötülükleri, hasedi, nefreti çıkarma ve duaları çarpma ayıdır diye e, bahsediyor yazısında. E, çünkü mutluluklar malum paylaşıldıkça çoğalır, acılar bölünüp paylaşıldıkça azalır. E, bu temel dört işlem sınavını e, biz Müslümanlar olarak başarılı bir şekilde verip hep birlikte bayrama arınmış bir şekilde ulaşmayı diliyorum. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Bir küçük ilave mi olacak?
E, buyurun.
Belki çok vaktinizi almak istemiyorum, sözünü de kesmek istemiyorum ama benim burada dikkat çekmesi bir husus şu, gelecekle ilgili, sonraki yıllarda ne olacağıyla ilgili her birimizin sorumlu davranması gerekiyor. Biz akademisyenler, siz dernekler olarak. Burada insanlar gerçekten zor bir durumda karşı karşıya. Bir taraftan umut vaat etmemiz lazım. Gerçekten olumlu enerji yaymaya ihtiyacımız var. Fakat burada da biraz gerçekçi olmaya ihtiyaç var. Kısa vadede insanların hoşuna gidecek şeylerden çok yani umut ve enerjiyi bir taraftan artırırken bir taraftan da gerçekçi olarak neler yapılması gerektiğiyle ilgili, bunun ne kadar olabildiği ilgili de e, sorumlu davranmaya ihtiyaç var. E, dolayısıyla ikisini beraber sağlıklı götürmeye ihtiyaç var. Dolayısıyla hasbilik ve sabilik e, bu anlamda da bence çok kritik. Bir de ben de e, Ramazan ayının gerçekten e, hayırlar vesile getirmesini temenni ediyorum. İbrahim Ethem'e de selam ediyorum.
Çok güzel tespitte bulunmuş. Bu anlamda da e, biz biliyoruz ki bir e, denge e, bizim hayatımızda öyle olması lazım. Ahireti de dünyayı da birlikte götürebilmek anlamında. Ramazan biraz daha kişisel ve uhrevi tarafa yoğunlaşmamız gereken bir ay ama ikisini beraber hesap ve hasbilik içinde götürebileceğimizi umuyorum. E, bu imkanı sağladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın efendim.